Seni çok seviyorum.
Yani yaklaşık üç buçuk yıl önce başladığımız Kütahya görevi Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Hakkari'de devam edecek inşallah. Üç buçuk yıl Kütahya'da e, inanılmaz mutlu, gururlu, onurlu, huzurlu bir görev yapmak nasip oldu. E, hemşerilerimizle, büyüklerimizle, kardeşlerimizle, çocuklarımızla karşılıklı birçok iyi hizmete e, vesile olduk diye düşünüyorum ki e, kararnamemiz açıklandıktan sonra gerek sosyal medyadan gerek diğer iletişim kanallarıyla şahsımı arayıp e, iyi dileklerini bildiren onlarca, yüzlerce vatandaşımıza minnettarım. Tüm Kütahya'ya minnettarım. İnsanın için belki hayatta en değerli şeylerden birisi e, sizin için seven, atan kalplerin olduğunu düşünmek. E, biz de bunu yaşattıkları için özellikle Kütahyalı hemşehrilerime e, minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Gecenin, sabahın ezanlarıyla birlikte WhatsApp'tan onlarca mesaj, Messenger'dan, şuradan. E, bu büyük bir mutluluk benim adıma. İnsanoğlunun belki hayattaki en büyük arayışı e, bir hoşsa da, umarım kalbimden de bütün duam o, bir hoşsa daha kalmıştır. E, bizim istemesen de olsa, devlet gereğinin icabı olsa da kırdığımız, üzdüğümüz e, hemşerilerimiz olduysa haklarını helal etsinler. E, tek amacımız burada ilk geldiğimiz günden beri, belki kamu hizmetine başladığımız günden beri bu millete hizmet etmek. Bu hizmet belli bir süre Kütahya'daydı. Bundan sonra Hakkari'de devam edecek. Bu ülkenin bayrağının dalgalandığı, insanın sevginin, huzurun alması için elimizden gelen bir şey varsa sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Ben çok mutlu, huzurlu ayrılıyorum bu şehirden. Umarım şehrimiz, hemşehrilerimiz huzur içinde kalırlar, mutlu olurlar. En iyisine layıklar. Türkiye'nin e, belki bunu söylemek zor ama Evliya Çelebi e, gezdim gözdüm dünyayı, Kütahya'dan güzelini görmedim diyor ama bu şehir gerçekten en güzeline layık olan, her şeyin en güzelinin olduğu bir şehir. E, büyük bir kalp bağıyla, büyük bir sevgiyle ayrılıyorum. E, kalanlara sağlık diliyorum, huzur diliyorum. İnşallah önümüzdeki hafta e, veda ziyaretlerinde bulunup ilçelerimizde helalleşik, helallik alıp e, belli bir süre sonra da ilişkimizi keseceğiz. Son cumamızı Ulu Camii'de kıldık. Hayır için dua ettik. E, memleketimiz için dua ettik. Kütahya'mız için dua ettik. E, her şeyin en güzeli Kütahya için olur, ülkemiz için olur, insanlık için olur. Ben teşekkür ediyorum. E, kolay gelsin diyorum. Herkese, bütün hemşehrilerimize de e, gösterdikleri ilgiye de mahcup ettiler. E, çokça gözyaşına sebep oldular. Güzel mesajlar attılar. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun. Hakkari'ye gelmeyin de ben Kütahya'ya geleyim.